Reis sensin. Tabii ben Behzat'ı öldürdükten sonra.
Sence benim derdim bu mu?
Benim derdim bu. Alparslan, benim başka bir derdim yok. Çünkü ben Behzat'ı öldürdükten sonra uzun bir süre ortalarda görünmeyeceğim. Tatile gideceğim yani anlayacağın. Ortalık yatışıncaya kadar abim de uygun görürse yönetim sende.
Hızır amcam burada olduğumu biliyor. Behzat'ı öldüreceğini biliyor. Sen de şunu bil. Artık masayı amcam yönetmiyor. Senin özgürlüğün karşılığında Ünal liderliği devraldı.
Sen bana bunu şu dakika mı söylüyorsun?
Son karar sende. Hızır Ali.
Sen niye bu gece kendini eğlenceye attın? Bırak bu özledim havalarını da gerçeği söyle.
Hakikaten özledim.
Behzat. İlyas her yerde adamlarını seni sorduruyor. İş mi bu yaptığın?
Duysun duysun. Duysun da o evinden çıkamasın. Bilsin ki Behzat artık sokaklarda.
Sen ne kadar tanıyorsun bu İlyas'ı?
Hücre arkadaşıydık, az kafa atmadık birbirimize. Yakinen tanırım kendisini.
Burası içerisi değil Behzat. Dışarıda kafa atılmaz. Kafa kullanılır.
Ömür buraya eğlenmeye geldik, sıkma canımı.
Ben bir lavaboya kalkıyorum.
Bak İlyas kardeş, burası hasımlık edecek yer değil. Allah'ını seversen böyle bir şey yapma.
Ya o buraya eğlenmeye gelmedi de gelmedi. Bana gözdağı vermeye geldi. Alsın cevabını, cehenneme gitsin. Sen dert etme.
Ya içeride aileler var, masasında kadınlar var.
Kadınlar benim olduğum yerden kaçar. Sen dışarı çıkma, sana bir zarar gelmesin, ben başka bir şey istemiyorum.
Bana zarar gelmesi umurumda değil de Hızır Reis'in haberi var mı?
Var, var. Hatta şöyle yapalım, sen abimi ara. Onunla iki hasbihal et, bir sohbet et. O da zaten burada ne olduğunu merak ediyordu. Böylelikle ona anlatmış olursun. Ben de işimi görmüş olurum. Oldu?
İlyas, Behzat iyi çocuktur. Abisine benzemez.
Cenaze namazı kılınırken iyi bilirdik dersin diyeyim, ne diyeyim? İzzet. Behzat!
İlyas. Önce beni öldür.
Sen kimsin? Çekil.
Ben Ömür. Behzat'ın kız kardeşiyim.
Ömür çekil oradan.
Ya önce beni öldür ya da bir büyüklük yap. Bacısının gözünün önünde hasmını öldürme. Benim de sana bir can borcum olsun.
Çık aradan Ömür!
Behzat. İçerisi de benim, dışarısı da benim. Benim olan her nerede gezersen bil ki canın benim. Bugün değilse yarın benim. Bugün bacının hatırına yaşa.
İlyas Reis sıkmadı, İlyas Reis sıkmadı. Kimse bir şey yapmasın.
Ver ulan ver!
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.